Hoş geldiniz.
Hoş gelmedik hiç ya Batu Bey.
Ne oldu, hayırdır?
Ya ben sizle bugün konuştum değil mi telefonla? Siz de konuştuk.
Evet, konuştuk.
Şimdi bu soygun olayıyla alakalı bu sefer şahitli geldik. Ne yapacağız?
Ee, sonucu neyse onu yapacağız. Kimmiş? Cezasını keselim.
Hoş geldiniz Batu Bey.
Cezası altı milyon falan yapıyor galiba. Bakalım.
Patron.
Hiç sıkıntı yok.
Nedir Hüseyin?
Ee, iki milyon patron.
iki milyon mu yapıyor?
Aynen.
Tamam. Ee, sizin de şeyle çarp şimdi. Bizim alımımızla çarp.
dört yap. E, bir dakika.
Ya, total altı milyon yapıyor değil mi?
Aynen.
Tamam. Şimdi Batu Bey.
Evet.
Kadir Bey burada. İki gün üst üste üçer bin malları e, üç bin bir götürülüyor. Daha sonra bir, bir daha götürülüyor herhalde değil mi Engin Bey?
Evet.
Bu şahısları da Kadir Bey görmüş zaten. Sizi de arayıp sormuştum bu olayla alakalı ama herhalde bilginiz yok diye düşünmek istiyorum ben.
Benim bir bilgim yok.
O zaman şu borcumuzu biz alalım değil mi?
sizden, Sizden daha yeni haberim oldu benim. Bu konu hakkında.
Evet. Burada fatura altı milyon yapıyor size.
Bir saniye, bir kasayı kontrol edeyim ben hemen.
Selam vereli çok oldu Emir.
İçeride bir bilgi sıkıntısı var.
ee,
Buyurun.
Üç buçuğunu çantayla vereceğim size elden.
Tamam, alayım çantayı.
Geri kalanını e, bankayla havale edeceğim. Geldim, bir kontrol edin.
Tamamdır Batu Bey. Batu Bey, bu tip olaylarla bir araya gelmeyelim
Vallahi ya. Benim bir haberim yoktu. Ben onların e, topuklarına sıkacağım zaten birazdan.
Tamam.
Kim yaptıysa.
tamam
Bir daha olmaz, merak etmeyin.
Tamam. İyi günler.
Bir de E, kim yapıyormuş onun bana bir ismini verebilir misiniz?
Valla kıyafet bu da işte ismini bilemiyor tabii adam.
Kıyafet bu.
Evet evet.
Tipini görmüş mü acaba?
Kadir Bey, tipini hatırlıyor musunuz?
Beşte beş.
Kadir.
Yani maskeleri vardı birkaçının da.
Tamam.
Biz Değil mi?
Tamam Batu Bey.
Tamamdır, sıkıntı yok.
Tamam, kolay gelsin, iyi günler.
Eyvallah, eyvallah.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Ekip toparlan.
İyi günler Batu Bey.
Ee, Baykal ailesi toparlanın beyler. Eyvallah eyvallah.
Geldik, paramızı aldık, gidiyoruz.
Yemeğim var abi.
<laughs> Duydun mu kanka?
Bir yere koydu ama.
<laughs> Hepinizi duydu.
Selamlar baylar. Bilmem gereken bazı şeyler varmış herhalde ha.
Evet patron.
Anlat bakalım Kenny.
Patron biz dün sen uyuduktan sonra Kenevire iş yapmaya gittik. Ondan sonra oraya Atalar ailesinden bir tane vatandaş geldi. Ve bize Grove'ların orada rahatsız verdiğini ve milleti soyduğunu söyledi. Tamam dedik. Ee, bir Grove'lar orada rahatsızlık veriyormuş. Patron bir de bu dün Baykal ailesi vardı bilirsin.
Evet.
Turgut'a mesaj gönderdiler falan. Sarı sayfalardan dün bayağı Salvatore ailesi bize ulaştı. Salvatore ailesi şöyle yap, böyle yap. Ben dedim patronsuz iş yapmayalım. Patron geldiğinde görüşsün falan Turgut'a. Turgut'u bayağı kıstırdılar, bayağı söylediler falan buluşalım falan diye. Turgut'la bir görüşme ayar- ayarladı. Kısa bir görüş çektik.
Martin.
Ondan sonra bizim malikanemize konuşmak için geldiklerinde malikaneye geldiler. Ee, işte burada on beş kişi civarı falandılar. Büyük ihtimal. Ee, ondan sonra bana bilgi geldiğinde Turgut bana hep telefonuma bilgiyi aktardı. Ee, biz ona göre zaten oraya giderken silahları falan da arabalara koyduk. İşte adamlarla burada görüşecektik.
Hmm.
Ondan sonra e, işte tam bir şey hatırlamıyoruz patron. Buraya geldiğimizde işte tam buradan sonrası yok mesela.
Buraya geldiniz, buradan sonrasını hatırlamıyorsunuz.
Hiç hatırlamıyoruz. Silahları koyduk araçlara.
Ha.
İşte buraya görüşmeye geliyorduk. Bir konuşmaya konuşmak için gelecektik buraya. Dağlı ben, Turgut vardı. Ondan sonra hiç hatırlamıyoruz nedense bir.
Ya bizim bu cloud görüntüleri nasıl siliniyor ya?
Patron dünkü kayıtlar yok.
Oğlum bu bizim malikanenin güvenlik kamerası kayıtlarını nasıl silebiliyorlar ya?
Patron ben de anlamadım ki ya. Nasıl olabilir böyle bir şey? Dün patron bir de bugün hastanede uyandım ben.
Bir de hastanede uyandın.
Oldu.
Şimdi normalde arkadaşlar bizim malikaneye girip hadi bizi vurdun. Mekanın kamera kayıtlarını falan silemezsin yani.
Nasıl silah oğlum? Sildiler mi yoksa?
Hey, bizim kamera kayıtlarımız cloud'a kaydediliyor. Nasıl webten silebiliyor ki bunlar bunlar? Adam bizim malikaneye geliyor. Bizim malikanede bizimkileri vuruyor. Bizim malikanede bizim evin içine girip kamera kayıtlarımızı siliyor ha. Tamam, binin arabalara beyler.
Bir saniye.
Dünkü gibi. Heh, malı meydandadır. <laughs> Malı meydandadır. Şimdi beyler. Dün bizim malikaneye gelmişsiniz. Bizim malikaneye geldikten sonra bizim çocuklar hiçbir şey hatırlamıyor. Güvenlik kamera kayıtlarımız da bir şekilde silinmiş. Hareket dökümüne baktığımda birinin benim bilgisayara bir şekilde girip sildiği gözüküyor.
Evet.
Burada güzel bir açıklama yapacaksınız herhalde, değil mi?
Allah Allah. Dominik ne oldu oğlum, bir açıklasana bana.
Şimdi Vito Bey, nedir sorun ben anlayamadım pek.
Ya sorun belli.
Ha, bizimle alakalı mı?
Evet.
Nasıl yani? Ya bizim yaptığımız nereden belli? Ben onu anlayamadım.
Kankam şeyini yapsana. E, malikaneye geliyorsunuz.
Geliyorum ben telefondan.
Bizim çocuklar da mesaj attı bana. Bu Baykal ailesi geliyor, görüşeceğiz diye.
Ha.
Ondan sonra ne hikmetse çocukların hepsi hastanede uyanıyorlar. Ondan sonra malikanedeki benim şahsi odamdaki kamera kayıtları da siliniyor o saatte. Nasıl oluyor bu iş?
Allah Allah.
Evet.
Vallahi. E bizim oraya geldiğimize dair kamera kayıtları vardı.
Çocuklar diyor işte geldiler diye.
Belki arkadaşlar bize bir garezi vardır.
Şimdi beyler bunları geçin.
Tamam.
Tamam mı?
Geçelim. Asıl konuya gelelim Vito Bey.
Şimdi cezanız on milyon. on milyonu ödeyin yoksa sizi vururum.
Cezamız on milyon derken
on milyon. on milyon ceza kesiyorum size.
haraç gibi bir şey mi?
Haraç değil, ceza kesiyorum. Niye haraç keseyim size?
Neyin cezası?
Benim malikaneye gelip bir faaliyette bulunmuşsunuz. Bunu da dürüstçe erkek gibi kabul etmiyorsunuz. O zaman on milyon cezayı ödeyin, kan parası. Yoksa mekanınızı bir hafta alırım elinizden, haberiniz olsun.
Yani şimdi ben çok yetkili birisi değilim. Batuhan Bey benden daha yetkili. O konuşsun isterse.
Hanginiz yetkiliyse.
Veya Mert Bey'in gelmesi lazım bu durumda. Çünkü bu olay büyük bir olay. Bizi aşar.
Evet, sizi aşan adamlarla uğraşıyorsunuz.
Bu olay beni de aşar.
O yüzden parayı
Yo, bu olay
Orasını bilemem Vito Bey.
verin beyler.
aşıyor sadece.
Beyler ya bu parayı vereceksiniz ya bu mekanı kapatacağız. Bak Ali, Veli, Mehmet, Mert, Ahmet fark etmez. Anlıyorsun değil mi?
Dediğim gibi bunu Mert
Anladık, anladık Vito Bey de yani
Paranı çek.
Bey'le konuşacaksınız.
Şu içeriden mi çekiyorsun? Nereden çekiyorsan çek. İşlemi yapalım.
böyle bir gerçek var işin içinde. Ee, bizde beş kuruş para yok. Yani değil on milyon, değil on milyon, on bin bile çıkartıp veremeyiz şu an size.
Sizde beş kuruş para yok mu? Ya sen ağzının kokusuyla ne iş yapıyorsun bu galeride o zaman çocuk?
Araba alıp sat.
E paran yok, nasıl araba alıp satıyorsun?
İşte araba aldığım için param yok zaten Vito Bey.
Beyler birazdan deprem olacak biliyorsunuz.
Bendeki para, benim cebimde para durmuyor.
Depreme kadar parayı verin.
Evet, evet. Vito Bey, anlatamıyorum galiba.
Çok yaşa kanki.
İzin verme yetkiniz yok.
Sağ ol, sen de yaşa. Hapşırmadım ama.
Ya vardır vardır.
Benim yok şahsen.
Vito Bey çıkarsınlar şuraya on milyonluk arabayı bir görelim.
Ya arabayı alalım değil mi?
He. Abi arabalar alalım.
Ya on milyonluk araba verin.
Ben de evleneceğim zaten.
on beş tane araba var bende. Hepsini tek tek vereyim o zaman size.
Yok canım, galeriden sıfır alacağız.
Patrona ulaşsanıza. Böyle olmayacak.
<laughs> Bu beni aşar, patrona ulaşın.
Ya ben Büyük patron olacak. Başa çıkamayız çünkü bu işle. Vito Bey dediğim gibi yani biz emir kuluyuz. Biliyorsunuz. Sizin asıl görüşmeniz gereken kişiler Eduardo ve Bay Mert Bey yani.
Yapacak bir şey yok beyler. Ha bak ne güzel dedin. Değil mi? Patronla görüşülür.
Evet, evet.
Siz niye benimle görüşecek cesareti kendinizde göremiyorsunuz o zaman? Ha? Ben yokken adamlarıma gelip üç tane adamıma ne konuşuyorsunuz o zaman? Baykal ailesi. Parayı getirin, bu mekanı başınıza yıktırmayın bana. üç dakikanız var. Git içeriden mi çekiyorsun? Nereden çekiyorsun? Borç mu buluyorsun? Böbreğini mi satıyorsun? Adamlarını mı satıyorsun? Ne yapıyorsan yap.
Bir saniye.
Kapatın çıkışı. Şu şeyin çıkışlarını, mekanın giriş çıkışını kapatın.
Girişi çıkışı her yeri kapıyorsunuz arkadaşlar.
Bir yere kaçacağımız yok Vito Bey, buradayız. Mekan belli yani.
Kaçamazsın zaten.
Abluka
Nereye kaçıyorsun?
Eyvallah.
demiştim ya giriş. Yani bir ablukaya alsanız etrafı. Dangalak gibi bakmasanız.
Diyeceğine sen gitsene.
Çocuklar silahları da hazır tutun elinizde.
Tamamdır.
Arkadaşlar polis çağırmış galiba da.
Polis mi çağırmış?
Evet, bizimkiler öyle diyor. Destek ekip
Kim polis çağırmış?
Polise mi sığınıyorsunuz beyler?
yoldaymış.
Kim polis çağırmış?
Siz?
Hayır.
Tamam polis gelsin, sıkıntı yok.
Dışarıdakiler çağırmış herhalde. Bana da öyle bir bilgi geldi.
Senin adın neydi canım?
Dominik ben.
Ara patronunu söyle, on beş milyon oldu.
Patronu arayayım. Söyleyeyim on beş milyon oldu.
Ha, aynen aynen.
Müsaade var mı?
Ara burada ara.
Burada arayayım. Arayayım.
Ara konuş bakalım.
Alo patron. Vito Bey hala burada. Hayır hayır gitmedi. Şey diyor on beş milyon olmuş. Ne yapayım? Vito Bey.
Evet.
Son, ik- son ikazıymış.
E yirmi milyon oldu söyle.
Uzatmayacakmışsınız mevzuyu. Patron yirmi milyon diyor. Kendisini bekleyecekmişsiniz.
Ne zaman geliyormuş?
Ne zaman geleceksiniz patron? Uzun sürmez diyor. Beklesin işine diyor.
E yirmi beş oldu şimdi madem öyle.
Ben anlamadım mevzuyu patron, yirmi beş oldu.
<laughs>
Biz gittikçe zararlı çıkıyoruz galiba patron.
E, bence de öyle olacak gibi ha beyler.
Kaç kişiler mi?
Kaşınmasın boşuna ya. Ne yapacakmış bizim
Kaşınmayacakmışsın patron. Ha öyle mi? Tim mi? Ha.
O arkadaşı alın.
Patron. Tamam anladım. Anladım anladım tamam. Tamam patron tamam. Şimdi Vito Bey.
Evet.
Selamünaleyküm.
Patron diyor arkadaşları mekandan gönder. Güzelce ağırla dedi. Ağırladık. Var mı sıkıntınız? Çay kahve isteyen varsa göndereyim.
Vito Bey çay koymamı ister misiniz?
Beyler parayı veriyorsunuz mu? E senin yok mu deponuzun, bankanızın bilmem neyinizin işi?
Ben ulaşamıyorum. Anlamıyorsunuz. Anlamıyorsunuz beni.
Peki.
Selamünaleyküm.
Ulaşabilsem.
O silahı önce cebine koy.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Şöyle bir yer açın bakalım beyler ya. Şöyle bir açın bakalım. Alo.
Kim bu ya?
Bu kim ya?
Aç bakalım, aç bakalım arayı. Aç bakalım.
Görürsünüz kim olduğunu.
Selamünaleyküm. Otur bakalım hemşerim.
Aleykümselam.
Sen kimsin birader?
Sen bir otur otur.
Mertin.
Bu sizin ailenin lideri mi?
Sen bir otur bakalım, otur. Sen otur bakalım, otur otur.
Bir sus la.
Otur bakalım.
Allah ne çok konuşuyorsun sen ya.
Otursana lan.
Sizin ailenin lideri bu mu?
Ha benim.
yirmi beş milyonu getir lan, ne oturuyorsun? Git getir parayı.
<laughs>
Kimden icazet aldın oturmaya?
Sen önce o aldığın, sen önce o aldığın altı milyonu bir on milyon olarak bana geri getir.
Lider buysa elemanlar nasıl Sezai açılın.
Tamam mı? Ben onu katlar sana geri veririm, merak etme.
Ha. Tamam.
O silahları, O silahları cebinize sokun.
Getiriyorum parayı. Ya parayı getiriyor musun?
O silahları cebinize sokun.
Vito dur. Vito.
Hadi soktur.
Güvenlik kameralarının yerini soralım bir.
Güvenlik kameralarının yerini bulamazsın bir.
Ha, nerede senin kameralar?
Güvenlik kameraları burada depolanmıyor.
Ha.
Nerede?
Nerede depolanıyor?
Ha, biz öyle salağız değil mi? Böyle bir galeride e, kameraların şeylerini buraya koyacağız.
Yok, biz salağız, evde depoluyoruz. Biz salağız.
Biz, bizimki nerede depolanıyor?
Ha, tamam mı?
Allah Allah.
Bizimki nerede depolanıyor?
Şimdi sen gelsene benimle. Gel biz seninle özel konuşalım.
Ya sen otur delikanlı, bir sakin ol, bir heyecanını bir dindir ya.
Gel, gel. Gel buraya, gel. Gel dede buraya gel.
Otur otur konuşayım gel.
Gel.
Otursana.
Sen bir gel bakalım.
<laughs> Otur.
Otur bakalım, sen otur ya. Şş, beyler bir dağılın bakalım, bir çay çorba getirin, bir şeyler getirin.
Ya çok komik bir aile lideri bu ha.
Çok rahat ya.
Gençler güvenlik kameralarını kırın.
E ne sandınız beyler?
Neyse dur, Okan Bey gelecek şimdi.
Beyler şu odayı falan kontrol edin. Oradadır büyük ihtimal, bilgisayar falan var.
Hadi bir kontrol edin bakalım.
Bak otur dedim oturdu, görüyor musunuz?
Hadi bakalım.
Aferin, emir komutayı dinliyorsun ha sen.
Sen, senin emrini mi dinleyeceğim lan?
Adın neydi senin?
Mert Baykal.
Mert Baykal. Şimdi Mert Baykal.
Diyorsun ya biz salak mıyız diyorsun. Yani kameralarımızın depoları burada olsun. Şimdi bir şekilde bizim malikanenin içine girip kamera kayıtlarını silmişsiniz. Nasıl oluyor bu iş?
Yapmıştır çocuklar.
Da. Şimdi senin bu çocuklarının kefaretini ödeyeceksin.
Koyun.
He.
Ödemek isten bu kefareti. Şimdi Okan Bey gelince zaten sana burada da deklare edeceğim. Onun da bir haberi olsun.
Tamam, Okan Bey, Okan Bey gelsin. Okan, Okan Bey gelsin.
Ha, ben de onu bekliyorum zaten.
Ben de bekliyorum. Yalnız bir daha eğer benim mekanıma böyle girersen sana bu kadar saygılı konuşmam, bilgin olsun.
Ya sen benimle bir daha konuşamazsın zaten.
Önce, önce elemanların, önce elemanların o silahlarını bir beline soksun, yoksa sokacağım yeri ben bilirim.
E hadi sok.
Benim mekanımdasın.
Gel sok bakayım ya.
Benim mekanımdasın.
Sok. He.
Adam gibi konuş lan.
Hadi sok.
Hadi sok. Sokuyor mu?
Bu bir.
Ha.
Kucaklayın götürün beni.
Ha.
Kucaklayın.
Polis polis.
Kucaklayın.
Dur ya polis gelsin olacak.
Bekle, bekle.
Kucaklama dur dur. Ha ne olacak şimdi?
Bekle. Sen sen sadece bekle.
Hazırlıklı ol.
Bekliyorum dur dur. Ya gelsin polis gelsin ya.
Patron.
Patron koruyorum.
Patron sıkıyorlar.
Vur o geleni de vur.
Öldü patron, öldü patron.
Tamam.
Beyler içeriği koruyun.
Oğlum bunu niye vurdunuz lan? Bunu niye vurdunuz bu garibanı?
Dinleniyordur.
Kendi adamı mı vurdu? Dur polisle çatışma.
Patron kendi adamları.
Elleri kaldır. Elleri.
Ya memur bey bunu kendi adamı bunu vurdu ya.
Tamam sakin sakin.
Kaldıralım ellerimizi.
Sakin olun memur bey.
Kamera kayıtlarını alıyorum ben. Kamera kayıtlarını.
Bu kamera kayıtlarını burada bulamıyormuşsunuz öyle diyor.
Burada değilmiş.
Kim
Bu diyor bu.
Öyle adam mı diyor?
He kamera kayıtları burada yokmuş.
Gizli kasası varmış diye tahmin ediyorum.
Arkadaşlar dışarıdaki mobese kameralarını inceleyin.
Gizli kasasında depolanıyor olabilir.
Ulan Cüneyt kankam çok iyi ya.
Kapat.
Kimse
Değil mi çocuklar? Kesin gizli deposu vardır.
Yani biz de kasaya saklıyorduk ya.
Yok salağız biz, bilgisayarda kullanıcı şifresi koymuyoruz biz. Malız çünkü.
Aynen şifreyi de biliyor.
He, orada şey var, güvenlik kamera kayıtları dosyasına koyduk büyük ihtimal.
Tamam
Bir şey söylemek istiyorum.
Kahin kahin.
Ne oldu?
Ee, bu kırmızı arkadaşlar geldi bizim mekana böyle silahlarla, biz karşı inşaatı kaçtık. Sonra bir baktık bizimkilere sıkmışlar memur bey.
Siz kimsiniz?
Ben Batuhan Baykal, buranın patronu.
Tamamdır. Beyefendi güvenlik kameraları...
Polisi ben görüyorum şu an, görüyorum.
Ee, Bizim güvenlik kameraları.
Görüşümden.
Kanka kaydı varsa göstersin.
Ya yalan söylüyor bir de kanka.
Ne oluyor ya?
Aa memur bey sıkıyorlar.
Bak bize sıkıyorlar memur bey.
Dur dur bizlik iyi güzel oldu bu olay. Biz bir şey yapmıyoruz.
Patron koru patron kendini.
Sıkıntı yok aman.
Biz bir şey yapmıyoruz memur bey.
Bak memur bey gördünüz değil mi?
Hop.
Yazık ya.
Okanlar değil mi bunlar?
O kanlar mı çekti?
Can koş.
Yazık oldu ya.
Oğlum leş gibi duman kokuyor ya.
Oğlum ne oluyor lan burada?
Patron atalar
Patron bir tane Baykal kaçtı.
Aa, atalar ailesi mi çöktü?
Evet, evet.
Okanlar geldi ya.
Ha Batu gel gel. Batu.
Baykal.
Batu'yu alın, Batu'yu alın.
Batu Bey. Batu,
Batu nereye gidiyorsun ya?
Nereye ya?
Nereye kaçıyorsun?
Parti var da gel.
Dur polise şikayet ediyordu. Şimdi Okan Bey'e et bakayım şikayetini gel.
Var patron.
Sen inşaatı topun mu kaçtı?
Tabii tabii.
Lan düştü düştü adam yaralandı.
Allah! Adam düştü ya.
Ben dedi patronum öldüyse ben de sıkarım kafama dedi.
Okan Bey.
Efendim Vito Bey.
Ya burada neler oldu neler ya.
Ne oldu?
getir, Getir. Onunla buraya getir.
Ya Okan Bey şimdi bu manyak var ya şu.
Devam et.
Evet.
Ortadaki.
Bu kendi adamları bunu vurdu.
Kim o?
Ondan sonra bu Mert Baykal mıymış neymiş bu?
Evet.
Sonra şu Batu adlı şahıs da polisi çağırmış. Polise de geldi burada dedi ki bunlar bizi vurdu dedi.
Okan Bey bu adam.
Siz de geldiniz herkesi harcadınız ya.
Bir insan, e, ben karşı inşaatını izliyordum.
Ya biz polisleri harcadık
Okan Bey, Okan Bey.
Kim geliyor?
E, destek polis geliyormuş galiba. Ben şunu bir bırakayım.
Ya
Okan Bey.
Efendim.
Konuşabilir miyiz? Ben Batuhan Baykal.
Bu, bu, bu olayı konuşmamız lazım bizim bu olayı.
Ee,
Vito Bey buradan bir dağılın.
konuşalım.
Geliyor.
Tabii tabii.
Bir şey yapalım da ondan sonra
Ee, Vito Bey
Tamam.
konuşalım bu olayı.
Dur biz şu cesedi alalım da bu bize lazım olacak.
Tabii tabii.
Sen kimsin?
Polisler geliyor.
Çık çık dışarı çık. Sen kimsin?
Hayır alamazsınız.
Oğlum,
Hayır,
alıyorum.
Oğlum biraz da devam ederse seni de alacak.
Bırak, bırak, bırak,
Alıyorum gelin.
Ee, bırakır mısın patronu?
Gel gel.
Ben de şunu Ya başımızın üstünde yeri var.
Bırakmıyoruz, ne yapacaksın?
Abi sen nasıl sırtında taşıyorsun ya?
Daha kendi adam.
E hafif oğlum, yumuşak bu.
İnce belli taşınmaz mı la?
Bizim malikaneye gidiyoruz. Bizim çocuklar. Herkes bizim malikaneye gelsin.
Hazır mı fotoğraf? Yerde gözüküyor değil mi bu?
Gözüküyor gözüküyor.
Ha. Gel. Ha, götü de dönük oldu. Çek bakayım. <laughs> Şu an iyi değil mi chat?
Bak bakayım Kenny. Ama yüzü tam belli olmuyor. patron, biraz şöyle-
Birkaç kez daha çek.
Tamam gel şöyle çek. Bak yüzünün belli olacağı şekilde çek.
Zaten heh, şu anda görünüyor.
Ha.
Patron bana doğru bakabilir misin?
Böyle mi? Böyle mi?
Ya, mükemmel.
Şöyle nasıl?
Güzel.
Ha.
Ama tam adama doğru şey olmuyor. Neyse çok önemli değil.
Olduğu zaman ben geçiyorum.
Ee, bir şey sorabilir miyim acaba?
Buyurun.
Şimdi biliyorsunuz biz bunun mekana girdik, orada talan ettik. Şimdi bu gelene kadar biz bu mekana el koymak istiyoruz. Böyle bir şey mümkün müdür?
O şu anlık maalesef olumlu değil.
Tamam. O zaman sadece orada iş yaptırmıyoruz şu an.
Evet, o yani oranın işini aksatırsanız o sizin işiniz.
Tamamdır.
Bir şekilde ayarlayın.
Tamam tamamdır Okan Bey, sağ ol.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın, hoşça kalın. Ben diyorum ki gidelim bunların mekanı yakalım beyler.
Durduğumuzda abi.
Abi yak, neyle yakacağız ya? Yakalım da ya. Adam kalmadı.
buluruz Buluruz. Buluruz. Mekanlarını yakarız.
Motor sokuyoruz abi içeri, iki tane scooter. Patlıyor zaten onlar.
Ha değil mi? Böyle bir yöntem izleriz.
Evet,
Tamam. Hadi gidelim şunların mekanı bir yakalım ya.
Yapalım abi sen iste.
Kenny.
Efendim.
Ee, mail kanalına gir.
Tamam.
Bu ro- şey duyuru mail kanalları var ya bu işle ilgili.
Evet.
Oraya şöyle yaz. Salvatore ailesi ve Stark ailesi yaptıkları ortak operasyonda Baykal ailesine ait galeriyi bir iki gün yapalım mı, ne diyorsunuz?
Evet,
İki gün.
Abi.
İki gün iyi ya.
İyi tamam öyle.
Tamam. Atalar ailesinin bilgisi dahilinde iki günlüğüne yakmıştır.
Tamamdır patron.
Tamam değil mi?
Twitter'a bakın, Twitter'ı likelayın abi lütfen. Twitter'a bakın abi.
Tamam, içeride
Twitter'ı likelarsınız abi.
Kapıyı da kapattım, kapıyı da zincirledim.
Çok iyi olmuş.
Daha önden çıkamaz, arkaya çıkamaz.
Twitter'a bakarsınız abi.
Aferin koçum.
Kenny abi.
Tamam mı?
Evet, ne yazayım? Alev alev.
Abi götüm ben de abi.
Salvatore
Şey yaz, aklını başına almayan başını alır.
Bence de.
Herkes likelasın abi, herkes
Kıvırcık.
Ben burada. Buyur abi.
Bunlar size burada rahatsızlık mı verdi?
Ya abi ilk de uçakta yanımıza geldiler. Bir de burada Emre abi vardı. Tanıyor mu bilmiyorum. Siyah arabayla gez- geziyordu burada. Onun üstüne gitmişler herhalde. Emre abi yolda bize dedi gitmeyin orada soyacaklar. Ben zorlana kaçtım dedi. Bizim arkadaşım birini de kovalamışlar. Çocuk şu an kayıp abi.
Bir saniye, biz soymadık. Biz içeride iş yapıyorduk. Bağcılarımızı açmaya çalışıyorduk.
Ben beni soymadılar. Beni soymaya da kalkmadılar. Ha, ama
Kenny, bunlarla alakalı elimizdeki istihbarat nedir?
Patron dün e, şeylerden, Stark'lardan mıydı? E, oradan da istihbarat geldi. Atalar ailesinden.
Atalardan.
Onlardan da evet, Atalar ailesinden de bayağı bir şikayet geldi.
Atalar ailesiyle biz konuştuk yalnız bro.
Evet, bro.
Ha, tamam, çekin fişi.
Geldi mi?
Güzel.
Kenny.
O değil ya.
Hareket edin. Tamam oğlum anladım, benzinimiz anladım.
Tamam tamam.
Dur bakayım, galerinin içinde biri var lan galiba. Bir tane de adam var orada.
Aynen bunlardan patronu.
E bu patronu değil mi? E tamam git git git. Git git git. Gel gel gel.
Ulan ben atladım.
Dur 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 dur. Git git al git al git al git al. Gir içi. Lan dur. Mekana gir al.
Mekana gir. Patron takip.
Gel bakayım buraya sen.
Gel lan.
Gel gel kucakla paketle.
Bakın.
Paketle. Paket paket paket.
Paket paket.
Aa güzel. Ha operasyon bitti lan.
Ne oluyor beyler?
John operasyon tamam ya.
İletişim cihazlarını
Ya.
Torun yok ki ondan.
Bu aracı da salın. Akın gel bizim araca gel Akın.
Operasyonlar çok hızlı bu arada.
Hadi binin arabalara.
Akın nerede Akın?
Oğlum.
Oha.
Tamam öldü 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 öldü.
Tamam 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 öldü daha.
Hadi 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 arabalar hadi.
Hadi.
Arabalara takip.
Nerede, aşağıda mı?
Aşağıda patron. Orada değil, öbür taraf.
Öbür tarafta.
Ha şeyde mi? Malum yerde tamam.
Aynen. Hı hı.
Şimdi ne olacak bakalım.
Bunlardan.
Bence orada yok.
Vito abi sen birini vurunca ben de diğerini vurdum.
İyi yapmışsın, helal olsun sana.
Kenny'yi aldınız mı oğlum arabadan?
Motora biniyordum.
Oha buzdolabı değil mi lan o?
Hayda.
Aa. Ay küfür kızlar.
Of. Kadir abi harbi kafana atladım ha.
Oğlum yavaş lan.
Burada mı?
Yani patron.
He.
Ne yaşadığımızı bir görsen.
Evet. Merhabalar, selamünaleyküm.
Adam nerede?
Hala arkanda ya.
Asılı buraya asılı.
Allah oturacağım, yoruldum ha.
Otur patron otur.
Otur patron. Patron ben buna bir elektrik vereyim mi?
Ya polisin işi vardır belki de ya.
Patron masaj yapayım mı?
Yerel
Polislik bir şey yok ya, polislik bir şey yok. O, polise atın gitsin ya. Evet.
Tamam.
Ya Mert'cim, Baykalım gülüm. Gel yaklaş ya, uzak kaldın gel.
Sökün adamı getirin buraya.
Beyefendi hadi.
Vinçten sökseniz oğlum.
Söküyorum bir saniye.
Vince bağlamış adamlar manyağı.
Ya resmen pestilim çıktı ya. <laughs> Çatışmaktan yoruldum ya.
Vallahi İndir kaldır indir kaldır, bu ne ya?
Ya polisle çatış, bunlarla çatış, bu ne ya?
Gel lan.
Merto. Gel gel Baykal oğlan.
Of çıldırtacak bu adam beni.
Gençler, Bir salın gençler gel.
Tamam kucakla ya, kucakla getir.
Sen konuşma.
Tamam. Kucağında dursun.
Tamam.
Duyuyor musun Mert'ciğim?
Patron
Dur ben Okan Bey'i bir arayayım sorayım sonra şöyle böyle olmasın.
Evet abi. Bana mı sokacaksın abi?
Pedro müsait misin oğlum?
Okan Bey merhabalar.
Oğlum bu da
Merhaba Vito Bey.
Şimdi Okan Bey şöyle bir durum oldu. Sizinle paylaşmak istiyorum. Sizden bir fikir alayım. Şimdi eee, bu bizim Kenevir bölgesini biliyorsunuz.
Evet biliyorum.
Bu eee, Baykal ailesi bu bölgeye bir operasyonda bulunma girişiminde giriyor. Bu yakılmış olan galerinin içinde şey gördük. Bu Mert Baykal'ı. E öyle olunca tabii biz bunu aldık getirdik buraya. Şimdi biz buna ne yapalım? Siz söyleyin.
Ee, kafanızdaki plan nedir?
E şimdi biz bunun mekanı yakıyoruz, sonra bize saldırıyor. E biz bunu bir daha yakalıyoruz. Biz bunu iki kere yakaladık. Yani siz her şeye okey diyorsanız biz bununla burada eğleniriz baya.
Ya eğlencesini beni beni bağlamaz, o size kalmış bir şey de kesinlikle mezara falan göndermeyin adam ama.
Mezara yollamayalım diyorsunuz.
Hayır hayır, mezara göndermeyin.
Tamam o zaman baya biz bir burada bir soytarı edelim yani.
O sana, tamam o size kalmış.
Tamam tamamdır.
Görüşmek
Ulan adamın yüzüne kapattık gibi oldu. <laughs> Beyler şunun üstüne bir iş ekle, şuraya koyun.
Abi ben çok
Okan Bey yüzü- yüzünüze kapatmış gibi olduk, kusura bakmayın.
Buyurun. Yok estağfurullah Vito Bey. Sıkıntı yok.
Tamam. Tamam görüşürüz.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Ayıltıcı yöntem.
Tamam şimdi Okan Bey diyor ki bunu diyor mezara gömmeyin diyor da. E mezardan daha beter hale getirelim o zaman.
He. E ne yapalım?
E yapacakları belli. Şunun üstündekileri bir çıkarın bakalım.
Biz, biz, heh, onu diyecektim. Biz bunu soyalım.
Patron az önce kendisi çıkartıyordu.
E çıkart yine Merto. Merto olan, oğlan çocuğu.
Faysal abinin yanındakileri çağırayım mı?
Bu D V S'e kaçıyor artık biraz ama neyse.
Patron e, tamamen tamamen mezara girecek zaten bu kesin.
Niye?
Patron bilseydim
Ya patron bize yaptıklarını bir görsen komedi ya.
Eee...
Attım devlet çalışanına.
He.
Çok yani.
Sen bana onu at, At at bana onları atsana.
Bir daha yapayım belki.
Tamam şöyle yapalım o zaman. Ee, bu şimdi herhalde şey yapıyor değil mi? E, duymuyor bizi yani.
Evet evet.
Duyuyor duyuyor.
Yok, Bir şey var.
Ha, duymuyormuş ayağına mı yatıyor?
Patron bir de şöyle bir şey var.
hani bizim Du ve mi kaslarımız var ya.
He.
Oradan kişi konuşmak istemez diye şey yapıyor.
E tamam şöyle yapalım. E, beyler etrafıma gelin.
Yaz bu arada.
Bence arkadan girelim.
Ee, en iyi kim fotoğraf çeker Twitter'a?
Ben çekerim.
Ne çekeceğiz?
Ee, beyler karşıdan Baykal ailesi kucağa oturdu yazalım.
ben çekerim, ben çekerim.
Hadi.
Ben çekeyim, ben çekeyim Hüseyin abi. Yok yok ben çekeyim.
Bekleyin.
Sezai çıksana Sezai.
Sizin emeğiniz bayağı şey yaptı.
Çeken elemanlar beni almayın önde.
Durun lan bir. Dur.
Oğlum şeyi adamı kapatma ya, eğil eğil.
Vito Bey'i kapatmayın.
Yaz. Öne eğil Yaz.
Heh.
Pedro gel sen de.
Şöyle daha iyi.
Herkes de ok işareti yapsın.
Evet Baykal ailesi kucakta. Hadi bakalım. Güzelce paylaş Hüseyin, güzel fotoğraf.
Pe- Pedro, Pedro indir onu Pedro.
Çektim Hüseyin.
Çekmiş patron, attı Twitter'a.
Ha bakalım.
Ben bir şey yazalım patron altına.
Kucak.
Oğlum yazmış ya Baykal Yazmış.
Yaz yaz.
Vay be reisler be. Çökelim beyler.
Oğlum benim ilk defa
Güzel olmuş.
Mert Baykal'ı kucağıma aldım, yerinden memnun.
Ben ya. Burayı basayım. Sıkıntı yok.
Kucaktan kucağa giderek beyler talebi.
Evet. Ee, Hüseyin bizim ikimizi bir tekli al bakayım şöyle. E bundan sonra biz bunu böyle gezdirelim. Var mı beyler kucağa almak isteyen?
Yok.
Abi bir tur alabilir miyim? Bir tur.
Tabi tabi buyurun.
Abi bir tur lütfen.
Parayla değil sırayla beyler. Adam adam çok kepaze oldu arkadaşlar. Bilmiyorum da keşke C K'sını isteseydi.